Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, çeşitli ziyaret ve temaslarda bulunmak üzere Osmaniye'ye geldi. Osmaniye Valiliğini ziyaretinde şeref defterini imzalayan Bakan Göktaş, basın mensuplarına yaptığı açıklamada Aile ve Gençlik Fonu çerçevesinde bugün itibariyle Osmaniye'den de başvuruları almaya başladıklarını söyledi.
Bakanlık olarak Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun en önemli hedeflerinden biri olan sosyal devlet politikalarımızı daha ileri taşımak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda yirmi üç yıldır olduğu gibi bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde insan odaklı sosyal hizmet modelleri ve sosyal politikalar hayata geçirmeye devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın talepleri ve ihtiyaçları doğrultusunda yeni projeler geliştiriyoruz. Bu kapsamda seksen bir ilimizde olduğu gibi Osmaniye'de de pek çok hizmete imza attık. yirmi üç yılda şehrimizde yaklaşık altmış beş milyar liralık yatırım gerçekleştirdik. Bu miktarın dokuz nokta beş milyar lirası ise aile ve sosyal hizmetler alanında yapılan yatırımlardan oluşuyor. Bu yatırımlarla sosyal, siyasal ve ekonomik alanda kadınlara destek oluyoruz. Kadın, çocuk, engelli ve yaşlılarımızı başta olmak üzere yediden yetmişe tüm vatandaşlarımıza hizmet götürüyoruz.
Bakan Göktaş, Aile ve Gençlik Fonu'nun pilot uygulamasını altı Şubat depreminden etkilenen dört il ve iki ilçede başlattıklarını söyledi.
Bildiğiniz üzere Aile ve Gençlik Fonu'nun pilot uygulamasını altı Şubat depreminden etkilenen dört il ve iki ilçede başlatmıştık. İlk etapta Adıyaman, Gaziantep'in Islahiye ve Nurdağ ilçeleri, Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya'dan başvurular aldık. Yakın zamanda da doğurganlık hızının en düşük olduğu Karabük, Bartın ve Zonguldak'ta da başvuru almaya başladık. Bu kapsamda bugüne kadar Aile ve Gençlik Fonu'na on iki bin beş yüz on dokuz genç çiftimiz başvurdu ve şartları yerine getiren üç bin dokuz yüz altmış üç çiftimize krediden bugüne kadar faydalandı. Bu rakamlar tabii ki önümüzdeki süreçlerde artarak devam edecek. Bugünkü ziyaretimiz vesilesiyle sizlere aslında bir müjdemizi de paylaşmak isterim. Aile ve Gençlik Fonu kapsamında çok kıymetli bir adımı hep birlikte atıyoruz. Bu sosyal destek fonu kapsamında bugün itibariyle de Osmaniye'den de başvuruları almaya başlayacağımızı müjdelemek isterim. Diğer taraftan daha fazla gencimizin bu fondan yararlanabilmesi için başvuru şartlarını da ayrıca kolaylaştırdık. Genç çiftlerimizin iki asgari ücret aşmama gelir kriterini kişilerin alabilecekleri ek ödemeleri de kapsayacak şekilde iki nokta üç asgari ücrete çıkardık. Gençlerimize aile kurma yolunda destek olmaya devam edeceğiz. Aile ve Gençlik Fonu'ndan ülkemizin tüm gençleri yararlansın istiyoruz. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben bu vesileyle yeni uygulamamızın tüm gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bildiğiniz üzere Aile ve Gençlik Fonu'nun pilot uygulamasını altı Şubat depreminde